Evet arkadaşlar, bir sayı problemi ya da denklem çözme sorusuyla birlikteyiz. Bir kırtasiyede bir uçlu kalem, bir silgi ve kalem ucu altmış T L'ye satılmaktadır diyor. Kırtasiyeden bir kalem, bir silgi ve iki kalem ucu alan bir arkadaş yetmiş T L ödemiş. Kalemin fiyatı silginin fiyatından yirmi T L fazla olduğuna göre kalem kaç T L'dir diye soruyor. Verilen ifadeleri denkleme dönüştürürsek kaleme K, silgiye S, uca da U dersek arkadaşlar. Kalem artı silgi artı uç eşittir altmış olacak. Alttaki ifadede arkadaşlar yine bir kalem bir silgi, fakat bu sefer iki tane uç var. Kalem artı silgi artı iki uç eşittir yetmiş olacak. Üstteki denklemle alttaki denklemde kalem ve silgiler aynı. Uçtan arkadaşlar bir tane fazlalık var. Bu da arkadaşlar on T L fazlalık yapmış. O zaman bizim ucumuz eşittir on diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ucumuz on T L, yani burası on sa kalem artı silgi artı on eşittir altmış ise arkadaşlar kalem silgi toplamı altmıştan on çıkartırsam elli olacak. Bunu buraya yazalım. Kalem artı silgi eşittir elli diye. Sonra şuradaki ifadeyi denkleme dönüştürelim. Kalemin fiyatı silginin fiyatından yirmi fazla diyor. Yani kalem eşittir silgi artı yirmi. İki bilinmeyen denklem çözeceğiz arkadaşlar. K artı S var. Bunu da buraya alırsam K eksi S eşittir yirmiyi bulurum. Şu denklem arkadaşlar, bunun altına yazalım. K eksi S eşittir yirmi. Taraf tarafa toplama yaparsak artı S eksi S toplarsam sıfır arkadaşlar. Kalem artı kalem iki kalem. iki kalem eşittir yetmiş olacak. yetmişin yarısından da kalem eşittir otuz beş çıkar arkadaşlar.